Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Sonunda sınavlar gelecek. Çünkü 10 aboneye daha hemen ulaşamayacağımızı anladım. Şimdi arkadaşlar bu kadar goleme hem köpeklerle hem de kendim dalacağım. Böyle güzel bir zırhım var. Önce bir cansız mod alalım kendimize. Yenebilir miyiz bilmiyorum. Çok güçlüler golemler bildiğiniz gibi. Başlıyorum. Önce hepsine bir ok çekeyim, bana kızsınlar. Ha. Artık o bana dalacak. Lan. Bu da bana dalacak. Hadi dal. Bunlar dalmıyor. Ana dalmıyorlar la. Arkadaşlar ben değiştireyim, bunlar zombi yapayım. Geliyorum hemen arkadaşlar. Zombi yapacağım. Evet arkadaşlar, şu anda tabletim kasıyor. O derece bir zombi var. Arkadaşlar saldım. Run run run. Arkadaşlar, arkadaşlar. Yok, tablet gitti. Hay eyvallah. Oo. Arkadaşlar ben bu içeriği boş vereyim. Şu anda oha. Tablet göçtü. Arkadaşlar yok. Tabletim GG oldu.
Ne yaptım ben de bilmiyorum. Ben en iyisi arkadaşlar bunu kaldırma tablet. Neden anlamadım. Ama çok zombi koydum. Ondandır büyük ihtimal. O yüzden biz kendi şeyimizi devam edelim. Burada hafif kasıyor gibi. Şimdi bizim üstümüzde neler var? O güzel. Tamam. Oğlum o nasıl bir kasıştı? Tablet çöktü. Ama yani ne yapsın tablet? Orada en az 100 tane zombi var. Tüm zombiler bana doğru geliyor. Ama tablet sen de birazcık yardımcı olsaydın bari. Tablet hiçbir şey yapmıyor. Dondu böyle. Zor zor yürüyorum. Zar zor. Zır zor. Oo, bunları alalım. Tabi her zaman çıkmaz içinden bir şey. Ama coin. Ha, coin'den hiç çıkmıyordu. Arkadaşlar Brawl Stars'ta güncelleme geliyor. Ben de Brawl Pass alacağım. Ama ben böyle sonlara doğru alacağım. O yüzden aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yarın yüzümü gösterdiğim video gelecek. Hem de aşağı ineceğim bisikletimden. Okula gideceğim ama okul benim perşembe cuma bildiğiniz gibi. Arkadaşım Mustafa'nınki şey ama pazartesi salı. Hem onu göreceğim hem de video çekeceğim hem de gezerim oraları. Güzel olur. Hiç bu taraflara gittiğimi hatırlamıyorum. Yeah. Oha. Oyunun bug'ı. Bak bak su gitmiyor. Ha, bakınca gitti. Ya çok kötü bir yerde doğduk ya. Arkadaşlar Minecraft çekmeyecektim aslında. Ama başka şey bulamadım. İçerik bulamadım. Keşke bulabilsem.
YBC diyor ya içerik bulamıyorum. İnanmıyorduk ama harbi içerik bulmak çok zormuş. Mü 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 öl. Ya bu video 10 dakika olsun yeter ya. Arkadaşlar 15 dakika olunca neler istiyordu? Onu unuttum bak. Numara istiyor. Başka bir şey istiyor mu onu bilmiyorum. Ya arkadaşlar Instagram açtım. Orada bisikletimi de paylaştım hem. Görmek isteyenler açıklamaya koyarım adını. Oradan bakarsınız. Sevinirim. Bir de arkadaşlar ben şeyi merak ediyorum. Böyle tam yukarıdayken su kovasını aşağıma koyabilir miyim? Onu merak ediyorum. Onu da deneyelim hadi bu bölüm. Onu da kasmaz hem. Ben şeyi ayarlayıp
Arkadaşlar doğduğum yere bakar mısınız? Lan küçücük adada doğdum ya. Neyse. Çık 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 çık. Hı. Şimdiki arkadaşlar. Evet başlıyoruz. Bastım. Çıkıyoruz. Çıkmadı. O zaman arkadaşlar ben böyle çıkıp çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar çıkabildiğimin en yükseğine çıktım. Bundan sonra bir şeyler diyor. Ve başlıyorum. Aldım. Aldım. Ölmedim. Ben proyum. Ben proyum. Ben proyum. Hiç kimse laf etmez. Hatta bir daha yapacağım. Hatta 8 dakika daha bir daha yapacağım. Ben proyum. Böyle çıkması çok eğlenceli değil mi? Ben proyum. Bir daha yaptı bakın arkadaşlar. İnanmazsınız belki. Şanslı dersiniz.
Oha, direkt suya düştüm. İşte bu da proluktur arkadaşlar. Ben çok pro oynarım. Bir yerden örümcek sesi geliyor şu anda. Zaten doğduğum yer ada. Arkadaşlar bisikletlerimi gösterdiğim videoda gelir. Önce şeyimi çekeyim. Şu yarın indiğimi çekeyim. İki tane video çekerim arkadaşlar. 2 gün mü paylaşsam yoksa ikisini aynı gün mü paylaşsam, onu bulamadım ben. Bence şey yapayım ya. Siz de başka video istersiniz belki. Şey yapalım. İkisini aynı gün paylaşayım. Neyse arkadaşlar, 10 dakikada olmuş. Dediğim gibi yarın güzel bir video geliyor. O yüzden aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.